Güzel adamla ilgili tabii ki anlatılacak çok şey var. Yarım asırlık bir süreçten bahsediyoruz. Yarım asırdan daha uzun sürmüş bir mücadeleden söz ediyoruz. Ve yarım asırdan daha uzun bir süreden sonra insanlara mal olmuş bir davadan söz ediyoruz. Onu anlatmak ve bu davayı anlatmak aslında 10 dakikalık gibi bir sürede çok kolay değil. Ama ben 35 yıldır Nuri Pakdil'in yanında olan bir insan olarak yalnızca bir iki şey söylüyorum. Nuri Pakdil, evet, bir tavır adamıdır. Rasim abinin söylediği gibi. Bir klas duruş adamıdır. Ama en temelde Nuri Pakdil'in redleri ve kabulleri vardır. Redlerinden hiçbir zaman vazgeçmemiştir. Reddettiği şeylerin topluma yayılması ve insanlar tarafından da reddedilmesi için bulunduğu her platformda, yazdığı her cümlede, yazdığı her mektupta, yazdığı her yazıda, yazdığı her şiirde bunun kaygısını gütmüş, bunun acısını ve sancısını çekmiştir. Ve şimdi de insanların karşısına çıktığında mutlaka ve mutlaka dolaylı da olsa bu redlerini dile getirmektedir ve bunun için oralarda bulunmaktadır. Daha önce dinleyenleriniz varsa bunu görmüşsünüzdür. Elimde bir kitap var arkadaşlar. 200 sayfadan fazla bir kitap. Bu kitap Nuri Pakdil ve Edebiyat Dergisi'ni Anlama Kılavuzu. Sanat, Edebiyat, Eylem adıyla yayınladık. Bu kitabı biz ücretsiz insanlara dağıtıyoruz ve ulaştırıyoruz. Bu kitapta gerçekten Nuri Pakdil'le ve Edebiyat Dergisi ve Edebiyat Dergisi yayınlarıyla ilgili ve bu davanın geçmişiyle ilgili hemen her şeyi bulacaksınız. Neyi bulacaksınız? Bu insanlarla ilgili, bu kitaplarla ilgili yazılmış her türlü yazıdan kısa alıntılar, özlü cümleler bulacaksınız. Ve yayınlanmış her kitaptan seçilmiş slogan cümleler bulacaksınız. Nuri Pakdil ve Yedi Güzel Adam'la yeni tanışmış her insanın bu kitabı edinmesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Bu kitabı biz ücretsiz dağıtıyoruz. Bir biçimde ulaşabilirsiniz.